Sevgili kardeşlerim, şimdi sizlere hikayelerin en güzellerinden birini anlatacağım. Resulullah Efendimizin hayatından bir hikaye. İbret alacağımız, hakikaten etkileneceğimiz bir hikaye bu. Hikayemize başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi inşallah unutmayın. Hatice annemizi unutulmaz kılan bir hizmet. Eline aldığı kuru bir hurma dalına dayanarak Resulullah'ın kapısına kadar gelmiş olan yaşlı bir kadın içeri girmek arzusunu ifade edince ashab Efendimiz'e dediler ki ya Resulallah, kim olduğunu bilmediğimiz bir yaşlı kadın sizi görmek istiyor. Allah'ın Resulü müsaade buyurun gelsin dedi. Müsaade edin dedi, buyursun. İhtiyarlıktan adeta böyle rükû eder halde duran, beli bükük o teyze, yaşlı kadın, hurma dalından edindiği asasına dayana dayana Resulullah'ın kapısından içeri girdi. Bir iki adım ilerledikten sonra kendisini tanıyan Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen ayağa kalktılar. Altındaki içi hurma lifi dolu minderleri göstererek dedi ki şöyle buyur, buraya otur dedi. Resulullah'ın bu kadına gösterdiği hürmet ve alaka orada hazır bulunan, orada Resulullah'ın yanında olan Hazreti Ömer'in dikkatini çekti. Hatta kim olduğunu merak ettiği bu yaşlıya gösterilen bu ikramı biraz da fazla bulduğu içindir ki yaşlı kadın gittikten sonra Allah Resulüne dedi ki ya Resulallah dedi. Bu kadın kimdi ki kendisi için ayağa kalkacak kadar hürmet ettiniz? Minderinizi verecek kadar alaka gösterdiniz. Resulullah'ın cümlesi tek cümleden ibaretti. Bu kadın bizim Hatice'nin dostlarındandı. Hatice annemizin dostu. Hatice annemize o kadar değer veriyordu ki Resulullah Efendimiz, onun dostuna bile hürmet ediyor Hatice annemizin hürmetine. Ya Allah'ın Resulü seneler önce vefat etmiş olan Hatice annemize neden bu kadar alaka duyuyordu ki onun dostlarına bile ayağa kalkıyor, minderlerini verme kadir şinaslığında bulunuyordu. Hatice annemizin kendisini bu derece sevdiren özelliği neydi? Bu sualin cevabını da Hazreti Ayşe annemizin bulunduğu bir mecliste cereyan eden şu hatırada bulmak mümkündür.
Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir aile sohbetinde Hazreti Hatice annemizi uzun uzun yad etmiş. Bazı hatıraları yeniden anlatarak geçmiş günlerini dile getirmişti. Hazreti Ayşe annemiz bir ara "Ya Resulallah" dedi, "Ey Allah'ın peygamberi, senelerce önce ölüp gitmiş bir yaşlı kadını bu kadar hatırlayıp yad etmekte ne fayda var" dedi. Allahu Teala sizi ondan daha genç, ondan daha güzelini ihsan etmiş. Ağzında dişi bile kalmamış yaşlı kadın yerine daha gencini vermiştir. Deyince Ayşe annemizin bu sözlerine karşı Resulullah Efendimizin Hazreti Hatice annemizi niçin unutmadığını bildiren şu cevaplarına dikkat edelim. Ey Ayşe! Seneler geçtiği halde Hatice'yi unutmayışım onun dış güzelliğinden değildir. Ben onda çok merhamet, çok güzellik gördüm. Ve Allah bana Hatice'den hayırlısını vermedi ya Ayşe dedi. Bir daha Hatice hakkında öyle söyleme olur mu dedi. Hatice hakkında böyle düşünmen Allah'ı da üzer, Resulünü de üzer dedi. Bir daha Hatice'm hakkında öyle söyleme olur mu dedi. Allah bana Hatice'den hayırlısını hiç vermedi dedi. Demek ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vefa gösteriyor hocam. Hem de Ayşe annemize bunu söylüyor. Buradan anlayabiliriz Resulullah'ın ne kadar değer, ne kadar önem ve ne kadar hürmet gösterdiğini. Salat ve selam iki cihan serveri Peygamberimize, onun al ve ashabına olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.